Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, size söz verdiğim gibi e, sizden gelenlerden part iki yapacaktım. Biraz gecikme oldu, kusura bakmayın. Bu videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, geride kalan coinlerimiz neydi, onları bir hatırlayalım. A D A, X R P, Doge, avax, O N ve B C H Bitcoin Cash analizini yapacağız. Bir önceki videomuzda da A R B, A R K M, M A N, Q K C, V ve O P paritelerini incelemiştik. Şimdi part ikiye geçtik. Az önce saydığım altı tane coin analizini yapacağız. Şimdi ilk olarak A D A'dan başlamak istiyorum. A D A coin'in hani haftalık grafiğine geçmeyeceğim. Haftalık grafikte çok fazla bir şey yok. Yani şu an için erken en azından. Sadece şunu söyleyebilirim A D A coin'de. Buradaki order flow'dan tepki aldı. Buradaki order flow'dan tepki aldı. Bu beklenen bir şeydi zaten. Şimdi ben bunu günlük ve dört saatten size dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Şimdi buradan tepki aldığını söylemiştik. Aşağıda en son şu alan içinde, yani şu yükselen trend içinde, şöyle belirteyim. Bu yükselen trend içinde en yüksek tepeyi yapan alan şurası. En yüksek tepeye getiren hareket nereden başlıyor? Burada dalgaları çizersek şu şekil ve burası. Daha doğrusu tam da detaya inersek böyle bir geri çekilme, ondan sonra burası. Yani en son tepe yapılan seviye buradan geçtiği için, şu alanın üzerinden geçtiği için buranın kırılımı bizim için önemli. A D A burayı kaybettiği sürece, kaybettiği zaman aşağıda bunun açık bölgeleri var. Nedir bunlar? İlk olarak kaç seviyesi sıfır kırk yedi otuz sekiz, devamındaki alan ise sıfır kırk dört yetmiş dört alanları. Bunları böyle likit alanlar olarak belirleyelim. Bunlar, e, ileri, yani önünde sonunda alınacak coinler. Neden? Çünkü bu swing içinde yukarı doğru bir hamle ve ortada bırakılan bu alanlar şu şekilde, bu alanların tamamı teşvik alanlarıdır. Teşvik alanları. Bu te-, burası da aynı şekilde. Burası da bir teşvik alanı. Teşvik alanları da önünde sonunda alınmaya mahkum olan seviyelerdir. Neden bu teşvik alanları alınıyor diyoruz? Swing içinde fiyat aşağı doğru düşüyor. Yükselen trend için söylüyorum. Aşağı doğru düşüyor. Yukarı doğru bir tepki alıyor. Bu tepkiden sonra işleme giren traderlar stoplarını bu bölgelerin altına koyuyorlar. Neden? Çünkü fiyat buradan tepki aldığı için bunun altına bir daha zor düşer mantığına gidiyorlar. Bunun güç, e, güçlendiren sebepler ise burada yapmış olduğu kırılım. Ama e, market maker burasını tamamen tuzak olarak kullandığı için fiyatı bir şekilde bunun altına atacaktır. Peki bunun altına atarsa nereye gider? Yani Bizim <clears throat> öncelikle sıfır elli beş seviyesinin altında en azından günlük grafik, günlük mumla kapanış geldiğinde fiyat ilk olarak kırk yedi otuz sekiz ve kırk dört yetmiş dört alanlarını temizleyecektir. Bunları temizledikten sonra bizim, e, alım için takip etmemiz gereken seviye ise buradaki açık order flow alanı. Yani sıfır kırk bir ile otuz beş bandından fiyatı destekleyebiliriz. Bunu daha da detaya indirirsek eğer iç bölgedeki alanı seçebiliriz. Bu da kaç oluyor? sıfır otuz dokuz sıfır otuz yedi bandı. Ama kabaca ben burasını sileyim. Daha temiz olsun. sıfır otuz yedi ve sıfır otuz dokuz bandını takip edebiliriz. Buraya fiyat etiketlerini koyalım. Şu seviyeleri altına üstüne. Evet. Takip etmemiz gereken fiyatlar bunlar arkadaşlar. Bundan sonra fiyat nereye gider peki? Peki bu alanı diyelim ki stoplarını aldı. Alt bölgeye de indi. Bu testten sonra fiyatın maksimum gideceği yer, A D A Coin'in maksimum gideceği yer burada, e, şu şekilde. Stopları aldıktan sonra nereye gitti bu? Stopları aldıktan sonra yapmış olduğu, e, bir kırılım. Ve bu kırılımın şu stoplar alan mum henüz test edilmedi. Bunun testi de maksimum şu şekilde olacaktır. Buradaki sıfır beş bandı sıfır beş ile sıfır yetmiş dokuz arasına fiyat yeniden gelecektir. Bunun maksimum çıkabileceği seviye ise sıfır yetmiş altı sıfır yetmiş dokuz bandı. Aşağıdakilerden aşağıdaki alımları yaparsa. Burayı test etmeden çıkarsa fiyat buradan dönüp aşağı inecektir. Yani olası senaryolar. Ya direkt aşağı inecek ya direkt aşağı inecek bu şekilde buradan buraya gidecek. Ya da fiyat bunları almadan bir yerden buradan dönecek, yukarı gidecek, ondan sonra aşağı inecek. Bu şekilde bunu da kırmızı yaparsak arka plan kırmızı. Bu şekilde ama, e, şu anda olası olan hareket bir anda buraya indirmeyecekleri için olası hareket şu anda kırmızı trendimiz. Kırmızı trend için de takip etmemiz gereken elli beş seviyesinin altında bir hareketi gözlemlememiz gerekiyor. Bunun altında da zaten bizi karşılayan bir F V G'miz var. Alım yeri olarak şuraya uzatabiliriz. sıfır elli üç ile sıfır elli bandı arasından fiyatı yukarı doğru sıfır yetmiş seviyene, yetmiş altı seviyene bir tepki beklerim. Maksimum çıkacağı yeri söylüyorum abi. Bundan daha ötesine götürmezler. Ondan sonra fiyat artık aşağıda açık bıraktığı alanlara sırasıyla gidecektir. A D A Coin ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Sıradaki coin'imiz neydi? X R P. Meşhur Ripple'ımız. Davasıyla meşhur olan Ripple'ımız.
E, bunları grafiğini temizleyelim. Haftalık grafiğinde söz edebileceğimiz bir şey var mı? Gayet düzensiz bir grafik. Buranın stopları alınmış, aşağı doğru dökülmüş. Testi var mı? Henüz testi yok ama buradan da bir kırılım yapmış. Tamam, haftalıkta çok söyleyebileceğimiz bir şey yok. Şimdi günlük grafiğe bakılırsak. Günlük grafikte buradan sonra bir kırılım geliyor. Yukarı doğru. Hatta şu swing. En son swing'i burası. Bu swing'in altına bir kapanış. Şurası. Yani sıfır elli sekiz on. sıfır elli sekiz on seviyesinin altına günlük mum kapatması durumunda fiyatı aşağıda karşılayacak, yani fiyatı, e, hedefleyecek bölgeler var. Açık alanlar var bir sürü. Manipülatif coin olduğu için bir sürü açık alanı var. Bunlardan bir tanesi bunlar. Şöyle işaretleyelim sırasıyla. Bunlar hep açık likidite alanları. Bunlardan şimdi etkili olanlar hangisinden tepki alabilir? Onlara bakacağız. Sırasıyla şunları işaretleyelim. Burası var. Gördüğünüz gibi likit havuzu, açık likit alanlar çok fazla. Ama aşağı bunların da altına test etmediği alanlar var. Şimdi bunlar açık likit havuzu. E, X R P için. Buradan yukarı doğru bir tepki aldığını farz edersek günlük grafikte nereye kadar gidebiliriz? Şimdi buradan bir süzülme var. Alt tarafı son swing'in ihlali var. İhlalden sonra doğru düzgün bir tepki gelmiyor. Yani bir kırılım gelmiyor. Kırılım gelmiyor dediğim en kötü şunun üzerine bir kapanış yapamıyorlar. altmış altı doksan birin üzerine. Peki ne olur? Bunun, bu coin'in maksimum çıkabileceği yer. Burada ihlali alan bir mum var. Yani stoplara likiditeyi alan bir mum var ve aşağı doğru bir kırılım var. Mumun kırılımı var. O zaman benim takip etmem gereken seviye burasıdır arkadaşlar. Ripple için benim maksimum dönebileceği altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş diyelim. yetmiş bandı. Fiyatı bu bölgeden, bu bölge çok önemli. Hatta biz, e, buna emaresini de koyalım. Kilit bölge diyelim. Burası kilit bölge. Kilit bölgeden aşağı artık havuzu sırasıyla temizlemeye başlayacaktır. Başlamak ister. İstemesi gayet doğal. En aşağıda bunu karşılayacak bölge. Burada bir bobinimiz var. Yani bir güçlü bir destek alanımız var. Onun seviyesi de sıfır otuz sekizde sıfır otuz yedi bandından geçiyor. Aradaki marj yüksek de görülse Ripple'ın, e, tek bir haberine bakacak. Ama normal grafik seyrinde işlerse fiyat ilk önce, yani buranın mutlaka test edilmesi lazım düşmeden önce. altmış yedi ve yetmiş bandından sonra artık süzülmelerin daha çok derinleşeceğini düşünürüm Ripple açısından. Yani günlük grafikten dört saatliğe bakarsak bir şey var mı elimizde? Yani dört saatte de hemen hemen aynı seviyeler var. O yüzdendir ki günlük grafikteki analiz, e, belirtilen seviyeler bu şekilde. Bununla beraber fiyatı ilk olarak takip etmeniz gereken sıfır elli sekiz on altına günlük kapanış gelmediği sürece fiyat burayı test etmeye gidecektir. Kaç seviyesi bu? sıfır altmış yedi sıfır yetmiş seviyesi.
Devamdaki harekette e, buradaki satıcıları gördükten sonra short işlemiyle beraber alt bölgeler hedeflenebilir. Sıradaki coin'imiz neydi? Doge. Doge U S D T. Shitcoin'imiz. Bunları temizleyelim. Şimdi Doge'de haftalıkta söyleyebileceğim bir şey var mı? İlk önce ona bakıyorum. E, haftalık grafikte bunun test etmediği gereken bir alan burası var mı? Burada kendi içinde stoplar alınmış. Yani şu maksimum şu anda çıkabileceği seviye. Diğerlerine göre daha yukarıda. Maksimum çıkabileceği seviye burasıdır arkadaşlar. Şu seviyesini alabilirim. Kilit bölge olarak burayı da işaretlersek. Kaçmış bu alan? sıfır yirmi altı yedi yüzde sıfır otuz bandı. Peki bunun testini nereden yapar? Buradan nereye kadar gidebilir? Günlük grafiği açıyorum. Ee, şimdi burada bir kırılım var. Hatta bir saniye haftalıktan şunu buraya çekelim. Şu şekilde. Tamam. Şimdi günlük grafikte baktığımızda e, test etmesi gereken aşağıda şurada bir teşvik alanı bırakmışlar. Burası teşvik alanıdır. Pardon. Şu seviye bir teşvik alanıdır. Inducement dediğimiz teşvik alanı. Yani seviye olarak sıfır on iki iki yüz elli iki mutlaka alınacak. O kesin, o cepte. Ve aşağıda karşılayacağı bölge de burası. Swing dalganın içinde ucuz bölge, ekstrem ucuz bölge olarak da bu order flow bu fiyatı sıfır sıfır dokuz seviyesinden karşılayacaktır. Bu şu an için geçerli değil. Yani hemen beklenen gelebilecek bir seviye değil. Ama bu senaryo gerçekleşecek. O yüzden fiyatın şu anda muhtemel dönebileceği yer neresi onu bulmaya çalışalım. Test edilmemiş bir alan var mı? Açık alanları var mı? Onlara bakmam gerekiyor. Şimdi dört saat diye baktığımda böyle bir order şey F V G alanı görüyorum. Fiyat boşluğu sıfır on dört dört yüz yirmi ve on üç altı yüz yirmi dört bandı. Yukarı doğru çıktığımda bir kırılım var. Kırılımın testi var. Testinden sonra bir kırılım daha gelmiş. O zaman bu yukarıdaki benim F V G alanım. Üzerine çıkılmadığı sürece bu fiyat satış baskısı yiyecektir. Yani yirmi bin üç yüz otuz sekiz üzerine çıkılmadığı sürece fiyat satış baskısı yiyecektir. Daha da bunu derinleştirirsek, hani F V G çizdik. F V G'den ziyade şunu da takip edebiliriz. Kaç seviyesi bu? Kabaca bakarsak yirmi bir bin ile yirmi bin yedi yüz bandı. Kutumuzu işaretleyelim. Orayı kaldıralım sonra. Bunu yanlış mı işaretledik?
Tamam, doğru. Şu alan arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu kaldırabiliriz. Maksimum bunun çıkabileceği yer. Bunun da kilit bölgesi burasıdır. Maksimum çıkabileceği alan tekrarlıyorum. yirmi bin yedi yüze yirmi bir bin seviyesi Dogecoin'in maksimum çıkabileceği alan ama tabi buraya çıkarken önünde koca bir F V G var. F V G'de illaki takılacaktır. F V G'nin de yüzde ellisini almak istersek eğer range yapısında yüzde ellisini almak istersek de sıfır on dokuz yedi yüz kırk seviyesini takip edebiliriz. Peki aşağıda açık bölgelerimiz var mı? Fiyat buradan bir F V G demiştik. dört saatlikte açık alanlarımız bir sürü. Her buradaki her bir dibi açık alan olarak belirleyebiliriz. Bunlar bir havuz. Alınması gereken, alınmasını beklenen bir havuz. Burada bir F V G'miz var. Fiyat boşluğumuz var. Kaç seviyesiymiş bu? sıfır on beş bin sekiz yüz yirmi on beş bin üç yüz otuz altı bandı. Yani işi kısaca arkadaşlar özetlemek gerekirse fiyatın on dokuz bin yedi yüz kırk ile yirmi bir bin arasında ciddi bir satış baskısı yiyecektir. Bu satış baskısıyla beraber ilk olarak on yedi bin üç yüz seksen, on altı bin yüz ve devamında on beş bin sekiz yüz seviyeleri test edecektir Dogecoin'de. Ondan sonraki hareketlerini zaten şeyde takip edebiliriz. Haftalık grafikte de maksimum çıkabileceği seviye neresi demiştik? Ee, kaç demiştik buna? yirmi altı bin yedi yüz ile otuz bir bin seviyelerine kadar maksimum çıkabileceği seviyedir. Ondan sonra zaten yavaş yavaş dökülmeye başlayacaktır. Çünkü aşağıda açık alanları bir sürü. Ama yakın zamanda muhtemel oluşabilecek senaryolar bu şekilde. Şimdilik on dokuz bin yedi yüz ile yirmi bir bin bandını gözlemlemek zorundayız. Fiyat yukarı doğru meyilleniyor. F V G tarlasını geçebilirse yirmi bir bin seviyesi maksimum seviyeden aşağı doğru satışı yapacaklardır. Diğer coin'imiz avax. avax U S D T. avax coin'imizi hemen buradan şey yapalım. Haftalıkta bir durum var mı ona bakıyorum. Haftalıkta order flow'dan tepki almış. Order flow'dan tepki almış beklendiği gibi. Yani nokta atışı diyebiliriz de henüz değmemiş ama güzel bir tepki gelmiş. E ondan sonra günlük grafiğe bakıyoruz. Günlük grafikte de bekleyen alandan, şu mumun bekleyen alandan tepki geliyor. Ancak swing olarak bunun altına bir kapanış, yani kırk seviyesinin altına bir kapanış gelmediği sürece bunun tepki fiyatı yukarı atacaklardır. Ama nereye kadar atabilirler? Buradan kabaca bir çizersek şöyle sağa doğru uzatalım.
Sağa doğru uzat. Nereye kadar oluyor? Hemen şöyle büyütürsek altmış ile altmış kaç bu? altmış beş arası. altmış altı yüz ile altmış beş arasına kadar maksimum seviyesi vardır çık-, çıkabileceği. Hatta bu alanı işaretleyelim şuradan. Tools'u kaldıralım. Bu şekilde. Anahtarımızı koyalım üzerine. Kilit anahtarımızı. Burası kilit seviyedir. Yenilemek istersek altmış bin yedi yüze altmış üçmüş pardon. Demin göremedim. altmış üç seviyesine kadar maksimum seviyesi vardır. Ama kritik seviye olarak günlük grafik bazında kırk dolar altına kapanış gelmediği sürece fiyatın yönü yukarı. Ama aşağıda diğer coinler gibi bunun da açık alanları var. Burası bir açık alan. Ondan sonra burası koca bir teşvik alanı. Bunlar hep açık bölgeler. Aşağıda da destek görebileceği düşündüğümüz bir order flow'umuz var. Bunun seviyesi de yirmi dört bin on, yirmi dört on iki ile on sekiz on dokuz seviyesi diyebiliriz. Hatta şunu tam uzatırsak yirmi dört altmış sekiz ile on dokuz arası diyebiliriz. Destek görebileceği alan. Bunlar şu anda yani yakın zamanda gelmeyecek seviyeler ama takip edilmesi önemli olan seviyeler. Şu anki seviyede buranın likiditesi alınmış mı? Evet. Buranın likiditesini almış durumda. Anlık olarak. O yüzden fiyatın yukarı doğru tepki gelmesi normal ama cılız bir tepki geldiği için ben bu düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. İlk olarak otuz yani kırk seviyesinin swing'in dip noktasını, önemli kırılım seviyesini zorlayacağını düşünüyorum. Yani yaklaşık yüzde onluk bir düşüş yapar. yüzde on on birlik bir düşüş yapar. O yüzden pozisyonunuz varsa AVAX konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Maksimum çıkabileceği seviyeyi de tekrarlayayım. altmış bin, altmış nokta yetmiş yedi ile altmış üç elli seviyesi arası. AVAX ve B C, şey, O N E ve B C R zaman daralmak üzere. Hemen hızlıca bunlara da bakalım. Şimdi O N E ile alakalı, e, günlük grafikte bir düşen trend görüyor. dört saat diye bakacağım. dört saatlikte yukarıdaki alanları test etti. Bu gel döndü, burayı da test etti. Buradaki teşvik bölgesini aldı. Burayı temizledi. O N E X X. Şimdi buradaki iğne bizim için önemli. Şu iğne konsepti bizim için önemli. Bu bölgeyi de test etmeden yukarı doğru tepki ama bölgenin ben değmesini tercih ederim. Bölgeyi test etmesini tercih ederim. Devamlı döneceği alan ise ilk olarak buradaki F V G diyebilirim.
Bu F V G alanı kaç seviyesiymiş bu? sıfır sıfır otuz ile yani üç bin altmış yedi ile üç bin yüz yetmiş bir bandındaki F V G. Buraya da F V G yazalım. F V G seviyesine kadar bir hareket edebilir. <clears throat> Hareket etmesi muhtemeldir ama ilk olarak e, beklenti açısından yirmi iki bin yedi yüz otuz ile iki bin altı yüz on bir bandının test edilmesini gerekiyor. Bunu spot piyasadan hızlıca bakmak gerekirse bir uyumsuzluk var mı yok mu ona bakmak istiyorum. Yani burada test var mı? Evet, burada da test yok. <clears throat> Yani bu aç dediğin alanın geri gelirsek hemen hızlıca alanın burada test edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca B C H'a geçeceğim. Zaman daralıyor. Malum yirmi dakika süremiz var. Günlükten bakacağım B C H'a. Şu anda herhangi bir Bitcoin ile beraber hareket eden bir coin. Bu seviyenin altını kapatmadığı sürece mum, günlük mum yani beş yüz seksen sekizin altında mum kapatmadığı sürece bunun yönü yukarıdır. Maksimum çıkabileceği seviye ise şöyle belirteyim. altı yüz seksen dörtte altı yüz elli dokuz bandıdır arkadaşlar. Bunu da buraya işaretleyelim. Bu şekilde kalsın. Kilidimizi yerleştirelim. Bu şekilde arkadaşlar.